seyr-i sülûk ehline faydalı olacak bazı izahlar verilmesi lazımdır. Bilinsin ki insan vücudunda halife olan ruh bu kitabın mukaddimesinde izah edildiği üzere hak tarafından halife kılınmıştır. Bundan dolayı insan vücudunda hakik, hakikate tasarruf edici olan haktır. İnsan vücudunda hakikatte tasarruf edici olan haktır. Nitekim ayeti kerimede Saffat doksan altı sizi ve amellerinizi Allah halk etti buyurmuştur. Bu itibar ile birinci tasarruf edici hak ve ikinci tasarruf edici ruh ve üçüncü tasarruf edici de akıldır. Yani ruh hakkın halifesi ve akıl bu halifenin yardımcısıdır.
Yardımcısı.
Şimdi ruhun tecellisi indinde aklın tasarrufu gider. Ruhun tecellisi indinde aklın tasarrufu gider. Ve vasıtasız hakkın tecellisi indinde de ruhun tasarrufu örtülür. Zat-ı Bari'nin tecellisi ile ruhun tecellisi arasında çok büyük farklar vardır. Birçok salikler bu makamda aldanmışlar ve hakkın tecellisini bulduklarını zannetmişlerdir. Eğer şeyh kamil ve tasarruf sahibi olmazsa salik için bu düştüğü çukurdan kurtulmak çok zor olur. Gönül aynası beşeriyet sıfatından ve tabiat paslarından riyazet ve mücahede ve ibadetle devamlılık sebepleriyle saflaştığı zaman kalbe bir takım ruhani sıfatlar tecelli eder. Evet, kalbe ruhani sıfatların tecelli etmesi için işte nefis terbiyesi, tezkiyesi dediğimiz kalp aynasını cilalamak, parlatmak gerekiyor. Ve bu hal ruhani nurların üstün gelişinden olur. Çünkü ruh tamamı ile beşeri sıfatlardan dışarı çıkmıştır artık. Ve bir vakit olur ki ruh bütün sıfatıyla tecelli eder. Ve bu hal beşeri sıfatların eserlerinin tam olarak mahvolmasından kaynaklanır. Ve bazen hakkın halifesi olan ruhun zatı tecelli eder. Ve halifeliği sebebiyle enel hak davasında bulunur.
Şataat.
Enel hak dedi. Kim dedi?
Olmaz.
Hallatçı Mansur Hazretleri demişti. Ruhani tecelli ile Rabbani tecelli arasındaki farkın biri budur ki, bakın ruhani tecelli ile Rabbani tecelli arasındaki farkın biri budur ki, ruhani tecelli sonradan olma rengi taşır ve onun fani etme kuvveti yoktur.
Gerçi zuhur vaktinde beşeri sıfatları giderir ve lakin fani edemez. Ruhani tecelli. Tecelli örtülünce derhal beşeri sıfatlar ortaya çıkar. Fakat Hak Sübhanehu ve Teala Hazretlerinin tecellisinde salik bu afetlerden emin olur. Ve diğer fark budur ki ruhani tecelliden gönül rahatlığı zahir olur ise de salik şek ve şüpheden kurtulamaz. Ruhani tecellide evet gönülde bir rahatlık olsa bile şek ve şüpheden kurtulamaz. Ve bu tecelli tam marifet vermez ruhani tecelli. Fakat Hazreti Hak, Hak Subhanehu ve Teala'nın tecellisi bunun tam tersinedir. Çünkü e, şüphe olmaz Hak tecelli ettiğinde. Hakkın tecellisi açığa çıktığında. Ve diğer bir farkı daha budur ki ruhani tecelliden gurur ve böbürlenme zahir olur. Ve kendini beğenmişlik ve varlık artar. Hak'tan dem vurur, konuşur, bakarsın ama o gurur, o kibir, kendini beğenmişlik, işte o ruhani tecellinin kaynaktan kaynaklanır diyor. Ve talepte noksan olur. Ve korku ve niyaz azalır. Bu sefer edep sınırlarını aşar.
Oldu.
Korku, korku yok. Korkusuzca konuşmaya başlar Hakka karşı da.
Hı.
Edebe riayet etmez. Niyaz azalır. Allah'tan talep etmez. Dua etmez. İhtiyaçlarını. Niyazı da azalır.
Kendine mi aşık oldu bir yerde?
Artık çünkü kendinden ruhani tecelli zuhur ettiği için artık bu sefer haktan da bir nevi aslında gizli bir perdeyle perdelenmiş oluyor.
Kendi hak
Bakın ne diyor? Korku ve niyaz azalır. Yani kendisinin kamil mürşit olduğunu ve bir mürşide ihtiyacı kalmadığını ve bundan dolayı amaçladığı Rabbani tecelliler oluştuğundan Evliyaullah'ın mükemmelleri sırasına geçtiğini zanneder ve iddia eder.
Ayağa kayar.
Evet. Kendisini asrın şeyhleri ile mukayese edip, yok mu? Var öylesi.
kendi hakikati.
İbn Arabi kim diyor? Bırak onu.
Allah Allah.
Öyle diyor diyenler var.
Aynen.
İbn Arabi kim diyor? Bırak onun dediğini, sözünü, kelamını. Biz diyor gel şuradan zevkten konuşalım. Ya sen ne zaman onun makamını, mertebesini aştın da o kim diyorsun, bırak onu diyorsun ya.
Eyvallah.
Ehlullah'ı küçük görüyorsun. Sen ne zaman onun mertebesine eriştin? Sen kimsin? İşte ondan sonra nefsine biner işte.
Evet.
Bindi nefsine gitti. Şeytanın tuzağına düştü. Kendisini asrın şeyhleriyle mukayese edip hakkın ihsanı ile onlardan daha büyük olma davasında bulunur.
Çünkü bakışında gerek kendisinin ve gerek diğer şeyhlerin vehmi vücutları sabittir. Fakat Hak Sübhanehu ve Teala Hazretlerinin tecellisinde bunların hepsi kalkar ve varlık yokluğa dönüşür ve onda talep artar ve susamışlık fazlalaşır. Hak tecelli ettiği zaman susamışlık fazlalaşır. Daha fazla ilim almak ister. Hakikati daha da çok öğrenmek ister.
Kap boşaldı artık.
Susamışlık fazlalaşır. Ama ötekinde tamam diyor, ben ilmin zirvesindeyim. Doyuma ulaştı güya. Ben her şeyi biliyorum, öğrendim der. Susamışlık fazlalaşır ve korku ve niyaz çoğalır. Allah'tan hakkıyla korkanlar alimlerdir. Tabii ki korku çoğalır. Edebe riayet daha da artar. Şeriata karşı daha bir hassasiyet göstermeye başlar. Kıl gibi böyle hesap yapar şeriata karşı. Aman şeriattan şaşmayayım diye. Ne diyor Allahu Teala? Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Bu ayeti hatırlar. Aman der ha, şeriattan şaşmayın. Daha bir hassaslaşır. Allah'tan korkusu artar ve Allah'a karşı niyazı artar, duası artar. Kendini beğenmişlik ve varlık kalkar. Şimdi Rabbani tecelli müşahede ve ruhani tecelli keşfetmedir. Rabbani tecelli müşahade ve ruhani tecelli keşfetmedir. Ve müşahadede asla hata olmaz. Keşfetmede ise hata olur. Onun için ruhani tecelliye mazhar olan saliklerin keşiflerine dayanarak beyan ettikleri şeylerin bazısı doğru ve bazısı hata olur. Nitekim keşif sohbetimizde işlemiştik. Keşifler de çeşit çeşit demiştik.
Tutar.
Nefsi keşif, ilahi keşif, Rabbani keşif, şeytani, şeytanın karıştığı keşif, bunları anlatmıştık. İlmi keşif. Onun için keşifte tabii ki hata olabilir diyor bu cihetten. Ama ilahi keşifte ki müşahedeyi doğuruyor, onda hata olmaz. Ve kendilerinde nefsin gururu olduğundan bu hatalara karşı uyanık olamazlar. Ve tevillere kalkışırlar. Tevil bir daha çıktı buraya bakın. Geçen haftaki sohbetimizde e, Fütuhat sohbetinde Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri ne dedi? Aman ha, tevilden sakın. Tevil tuzak dedi. Aldatma. Tevilden sakın dedi. Bak burada da söylüyor. Tevillere kalkışırlar ve hata içinde hataya düşerler. Rabbani tecellide Hak Sübhanehu ve Teala Hazretleri kuluna herhangi sıfatla tecelliyi murat buyurursa o sıfatla tecelli eder. Hayat sıfatı ile tecelli ederse baki olan hayatı bulur. Kelam sıfatı ile tecelli ederse Hak Teala Hazretleri ile karşılıklı konuşma olur. Rezzak oluş sıfatı ile tecelli ederse gayb tarafından rızık bulur. Hallak oluş sıfatı ile tecelli ederse mahluk halk etmeye kudreti yetebilen olur.
Ve öldürme sıfatı ile tecelli ederse bakışının isabet ettiği kimseyi öldürür. Hayat verme sıfatı ile tecelli ederse o kimsenin bakışı ölüye yönelse derhal diriltir. Ve diğer ilahi sıfatlar da böyledir. Fakat ruhani tecelli sahiplerinde bu kudret yoktur.